Kızım iki bin on, e, iki bin on sekiz yılında yirmi bir aylıkken otizm tanısı aldı. Haftada kırk saat özel eğitim aldırdım.
Hı hı.
Ağlayan, bağıran, konuşmayan bir çocuktu. Ağır durumda bir çocukken e, eğitilebilir kaynaştırma düzeyine gelen bir çocuk, Asperger sendromlu bir çocuk oldu. Şu anda da dokuzuncu sınıf kaynaştırma öğrencisi Erenköy Kız Lisesi'nde dokuzuncu sınıfa başlayacağız ve L G S yerleştirmesiyle başlayacağız.
Evet, yani Hı hı.
Benim kızımın hiç vurma, öfke krizleri yoktu. E, eşim, ben ve kızım, kızımızdan dayak yedik. Çünkü rutinleri bozuldu. Bu çocuğun arkadaşı yok. Çocuğun arkadaşı okulda ona merhaba Ceren diyen arkadaşlar, öğretmeni, laf atan öğretmenler. Yani bu çocuklar eve kapandığı zaman çok ciddi problemler. E, bize diyorlar ki mesela E B A ile otizmli çocuk eğitim alsın. Biz tanı aldığımız günden itibaren bizim bütün profesörlere sorabilirsiniz. Bize ilk söylediği şey televizyon, tableti kapat. Biz televizyon, tab- tableti kapat dediğimiz sadece ödül olarak kullandığımız şeye zorla çocuklarımızı oturtup eğitim aldırmaya çalışıyoruz. Aileler yani iki üç dakikada oturtabilenler iki üç dakikadan fazla bilgisayar başında oturtamıyorlar. E, genel yapısına baktığın zaman ailelerin maddi imkanları olmadığı için iPad'leri yok, bilgisayarları yok, internetleri yok ki onlar buldukları her bir kuruş parayı eğitime ayırdıkları için hani evine internet bağlatmamış. Zaten çocuğu bilgisayardan, telefondan uzak dursun diye bunları yapmamış. Kazanımlarını kaybediyorlar bizim çocuklarımız. Diğer sağlıklı çocuklar, e, onlar bilgisayarlardan konu anlatımlarını falan dinleyerek bir şekilde tolere edebilirler. Hani e, bu yıl hiç okula gitmeseler bile ailelerin bir sistem oluşturduğu zaman, ama biz bunu yapamıyoruz yani. Hiç faydalı olmuyor bize. Okul bizim e, bize nefes aldıran bir sistem. Annelere nefes aldıran bir sistem. Yani e, annelerin intihar etmesini eteleyen bir sistem. Çocukların öfke krizlerini eteleyen bir sistem. Çünkü e, oradaki insanlar bize destek olarak bakamadıklarımıza bakmaya çalışıyorlar. Yani bize nefes aldırmak için ellerinden geleni yapıyorlar ve şu anda biz elin, elimizden bu sistem alınmış. Biz anneler topluluğunda bin yüz seksen üç anneye sorduk, okullar açılırsa çocuklarınızı gönderecek misiniz diye. Yüzde seksen üçü yanılmıyorsam göndereceğiz diye e, anketimizi doldurdular. Tamamına yakını anneler hani sonradan kapanma bile olsa bir nefes almaya ihtiyaçları var. Çocukların da okullarına, rutinlerine dönmeye ihtiyacı var.
Eğitim özel gereksinimli bireylerin hayatında su gibi, hava gibi, yiyecek gibi elzem.
Yani e, eğitim olmadan özel gereksinimli birey gelişemez ve hayata entegrasyonu e, söz konusu olamaz. Bu mümkün değil. Yani normal gelişen bireyler içerisinde de eğitimin çok önemli bir rolü var. Ama e, özel gereksinimli bireyler için, hele hele otizm için eğitimle bizim çocuklarımızı kurtarabilmemiz ve yaşıtlarını yakalamasını sağlayabilmemiz ancak eğitimle e, mümkün. Okulların kapalı olmasında e, tüm bireyler e, etkilendi. Yani bunu sadece özel gereksinimli bireyler dersek hani çok da e, adil olmayız. Ama e, en çok etkilenen bireyler özel gereksinimli bireyler. E, özellikle e, Mart ayından itibaren okulların ve e, özel eğitim kurumlarının e, kapanması e, bizim çocuklarımızın e, hayata karışabilmesi için gerekli desteği alması konusunda bir engel oluşturdu. Ee, ve bizim zaten amacımız biliyorsunuz onları kendi yaşıtlarına yakalatmak, yani bizim e, ve yakalaşmasını sağlamak. E, onun için de bu çok ciddi bir şekilde e, bunu yaşayamadıkları için etkilendiler. E, ve aileler e, inanılmaz e, davranış problemleriyle de karşı karşıya kaldılar. E, normal akademik gelişimin yanı sıra çocuklarımızın ciddi bir rutini vardı. Bu e, davranış problemlerini e, silikleştirmek veya ortadan kaldırmak çok ciddi bir süreç. Yani bir özel eğitim öğretmeninin en çok zorlandığı kısım bu. E, ailelere de biz sorduk bu soruları. Dedik ki e, en büyük kaybınız nedir dedik. İşte aynı şeyleri söylediler ve şunu teklif etti aileler. Hani o devlet okullarını açamıyorsa hiç olmazsa rehabilitasyon merkezlerindeki seansları yoğunlaştırsınlar. Yani birebir eğitim biliyorsunuz bizim riskimiz biraz daha düşük. Yani grup ihtimalimiz olmadığı için grup eğitimlerimizi de yapmıyoruz zaten. Birebir eğitim olduğu için korumak ve e, şey yapmak mümkün, e, ortamdan uzak tutmak. Onun için de aileler şu anda şeyi istiyorlar, o sorduğumuzda en çok rehabilitasyon merkezlerinden hiç olmasa daha fazla eğitim hakkı alalım diyorlar. Şu anda bir telafi durumu söz konusu değil aslında. Yani e, telafi edilebilecek bir zaman yok e, çünkü. Okullar normal açılması gereken zamandan daha geç açıldı. E, artı biz bas bas bağırmamıza rağmen e, yirmi bir Eylül'de aslında bütün çocuklarla beraber özel eğitim okulları açılmalıydı. Açılmadı. Şu an yeni açılıyor. Onlar da tam zamanlı gidilebilecek mi aslında bu da tam belli değil. Okulla birebir eğitimle bizim çocuklarımız öğrenebilecek çocuklar. Yani siz bizim çocuklarımızı E B A'nın karşısında oturtamazsınız. Yani sadece hafif zihinselleri, hafif otizmlileri akademik anlamda oturtabilirsiniz. Onun dışında mümkün değil E B A'nın karşısına oturtabilmek. Her bireye ayrı yaklaşmanız gerekiyor. Çünkü hepsinin davranışla ilgili ve öğrenmeyle ilgili e, ulaşma yolları farklı. E, onun için de E B A'nın, yani her çocuk için ortak verilen o fabrikasyon işlemin bizim çocuklarımıza özelleştirilmediği müddetçe e, fayda sağlaması mümkün. Çocuklara özgü bir şeyin de E B A'da kişiselleştirilmesi mümkün değil. Ha, ne yapılabilir? Uzaktan eğitimin her çocuğun kendi öğretmeniyle yapılabilmesi mümkün. Bakın, okulların kapatıldığı dönemde Hem rehabilitasyon merkezleri hem okullardaki öğretmenler evde oturdular. Hiçbir e, destekleri olamadı. Ha, gönüllü olarak yapanlar yaptı ama bu konuda Milli Eğitim'in bir çalışması olmadı. Çocuklar da evde, öğretmenler de evde. Niye biz bu iki evde olan süreci birleştiremeyebilelim? Diğer çocuklarla beraber eğitime gitmek riskliyse kaynaştırma öğrencilerinin destek eğitim odaları açılabilir ve birebir eğitimlerle bu e, imkan sağlanabilir. Bu yapılabilirdi. E, ama bu yapılmadı. Şu anda da e, okullarımız açılıyor. Yani kaynaştırma öğrencilerinin e, işte sekizinci sınıflar ve on ikinci sınıflar açılıyor. Ama onlar için özel bir şey yok. Hatta bırakın özel bir şeyi. Destek eğitimleri de kapatıldı şu anda. Yani şöyle bir şey, e, ek ders ücretleri kaldırıldı. E, destek eğitimde biliyorsunuz öğretmenlere ek ders ücreti ödeniyor. Ek ders ücreti kaldırıldı gibi e, şeyler de kaldırıldı. Destek eğitim odaları da e, kaldırıldı. Şimdi kaynaştırma öğrencileri aslında diğer gruba göre daha e, hafifmiş gibi ve daha kolaymış gibi e, zannedilebiliyor ama aslında e, en çok desteğe ihtiyacı olanlar onlar. Çünkü o çocukları e, normal gelişen yaşlarıyla birlikte örgün eğitimi alıyorsunuz. Onlardan aslında akademik bir şeyler öğrenmesini çok beklemiyoruz biz. Bizim beklentimiz diğer normal gelişen çocuklarla taklit yoluyla davranışlarını ve e, hayat içerisinde öğrenmeleri gerektiğini taklit yoluyla öğrensinler. Akademik anlamdaki ihtiyaçlarını da sınıf ortamında öğrenmeleri çok mümkün değil e, kabul ederseniz ki. Destek eğitim odalarında ve e, özel eğitim merkezlerinde e, giderebilmek mümkün. E şimdi destek eğitim odaları da açılmıyor. E ne olacak o zaman çocukların hali?